Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Kuşları saldık. Güneşleniyorlar. Ben de orada sıkıldım dedim. Ali abinin oraya bir mıntıka yapayım. Ah, yoruldum ya. Şöyle videosunu çekeyim. Bunlar Ali abinin. Kulübeden çıkarttım hepsini. Temizlenecek ama bugün değil. Çok yoruldum. Of. Buraları bir tırmıkladım. Bunlar sağda soldaki Ali abinin yemlikleri, sulukları, bunları çıkardım. Sonra bu tarafa geçeceğim. Şurayı mıntıklarken yılan çıktı karşıma. <clears throat> Az daha elimi sürecektim. Bak, göstereyim size yılanı. Bak. Ölmüş mü lan bu? Yok, canlı. Şöyle yapayım da elimizi sokmasın vicdansız. Evet, mıntıka sırasında çıktı. Az daha elimi sokacaktım. O da bana sokacaktı yani. Ya da ezilecekti, ölecekti. Bak bak nasıl araya doğru giriyor bak. Yuvayı temizlerken çıktı arkadaşlar. Ali abinin. Acaba anası babası var mı? Hiç rahatsız etmeyelim. Yaşasın. O da doğanın bir... Bak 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 bak, dil mille çıkarıyor ya. Biraz yanaştırsam saldırır herhalde. Şimdi sokar mokar da ne olduğunu da bilmiyoruz. Kalırız öyle. Şöyle arka tarafları falan bir mıntıkaladık. <coughs> Şimdi kuşlarını çıkaracağım onun. Ali abinin bir taş toprak yesinler. Hayvanlar kaldı buraya. Şu Mutlu'nun tahtalarını buraya dizdim ama ben de leğeni arıyorum. Kuşlara duş yaptıracağım. Bak leğenim burada. Ben de leğeni çaldılar diye milletin şey yapıyorum. Milletin günahını alıyorum. Leğenimi çalmışlar diye. Ulan Mutlu. Şuraları Mutlu temizlemiş. Sağ olsun. Ama yine aynı olmuş yani. Şimdi kümesini bir açalım. Ali abinin Bir çıksınlar dışarıya. Hayvanlar içeriye kapandı kaldı. Nerede anahtarlar bunların? Ne yaptık anahtarı? Heh. Gel. Bunlar gerçek. Bu tarafı çıkartmıyorum. Bu tarafta çünkü kuşlar uçuyorlar. Kaybolur maybolur. Ondan sonra adama ayıp olur. Kuşlara bakıyoruz ama Ali abiye o da çok değer veriyor. Kaybolur. Bir şey demez ama biz üzülürüz. O yüzden hiç gerek yok. Sonra da kümesin için temizleyeceğiz. Ama dediğim gibi bugün çok yoruldum. O yüzden artık yarın buradakilere de dün yemlerini vermiştim. Yemlerini, sularını. Yine bir bakayım. Açabilirsek tabii. Buranın da ızgaralarını aldım. Temizledim. Daha koymadım ama. Koyacağız. Ali abi kuşlar sağlıklı maşallah. Bir sıkıntıları yok. Takılıyorlar kafalarına göre. Sorun yok. Yem var önlerinde yine. Onları da Ali abiyle yapmıştık beraber. Evet. Camını mamını açmıyoruz. Çünkü arkadaşlar rüzgar bu ara çok, biliyorsunuz. Soğuk hasta etmiyor kuşları. Rüzgar hasta ediyor. O yüzden normalde şu camını açıyoruz biz. Şöyle. Ama tabii rüzgarlı olduğu için hava dokunmuyoruz. Hiç çıkmaya niyetleri yok. Çıkmayacaklar herhalde. Buralar hep pislik doluydu. Bunları temizledik, aldık. Şimdi bir şu taraf kaldı. Şunları da yol tarafına sereceğim. Oğlum sen daha gitmedin mi ya? Halen duruyor yavru. Bir de burayı mıntıkaladık mı tamamdır. Bu çıkan pislikler burada. Tünek şeyler, kolluklar burada. Bunların hepsinin temizlenmesi lazım. Ama dediğim gibi işler uzun. Bu da kuşların altından çıkan tahta. Şöyle kalıplaşmış artık. Şöyle bir tırmıkla bakayım çıkıyor mu? Tırmığı ne yaptık? Oğlum çıksanız hadi.
Buralar hep poşet. Tabii tek başıma anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Zor. Kendi kümesini temizle. Sonra gel buraları böyle çekiyorum ki Ali abi görsün. Ankara'dan gelirken eli boş gelmesin. Gerçi Ali abinin bahçesinde portakallar vardı. Hepsini Kemal'le topladık. Ali abiye kalmadı portakal. Ödeştik Ali abi. <laughs> Portakalları yedik. Bunu bir ara bu şekil temizleyeceğiz. Tabii bunlar yaprak ama yine de şöyle etrafını bir alalım. Bu yılan iyi aralardan girmiyor ya. Normalde girer. Şurayı da, yuvanın altında da bir şeyler var. Şunları da koyalım. Bunlar bazen o kadar işe yarıyor ki bir parçasını bile arıyoruz. Başka ne var? Bir şöyle bir sokalım bakalım. Burada ne var? Şöyle. Ne bu? Ha, suluk. Suluğun altı. Bunu da şöyle koyalım. Evet, bunlar Mutlu Efendi'nin su kabları getiriyor. Buraya bırakıyor. Toplamıyor da. Hain. Kümesler böyle duruyor. Durum bu arkadaşlar. Şimdilik ben müsaade isteyeyim. Bak halen duruyor. Gitmiyor da ya. Böyle duruyor. Bak.
Hadi kaybol. Daha var mı burada yoksa? Oğlum boyu da maşallah ha. Seni alayım buradan başka tarafa götüreyim gel. Gel. Gel burada araba ezer seni gel. Gel. Bak bak nasıl giriyor araya bak. Aha. İçine giriyor. Gel. Burada araba ezer seni. Gel. Şu çalıların arasına götürürsem orada yaşama ihtimali daha çok arkadaşlar. Gel. Gel. Oğlum araba ezer, yola çıkarsın. Gel. Bak bak bak. Ha? Gel. Al. Ha? Hadi git. En azından yola yakın değil arkadaşlar. Evet, ben yoruldum arkadaşlar. Artık bırakıyorum. Ali abinin kuşlar da çıktı. Evet, herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşürüz.